Değerli arkadaşlarım merhabalar. 4. tema 7. testin sorularıyla devam ediyoruz. Birinci soruyla başlıyorum. Sorumuzda EA uzunluğu 4 santim, BF uzunluğu 6 santim verilmiş. Dik üçgenimiz var EAD ve BFC. Şimdi E köşesindeki açı değeri alfa, D köşesi de beta dersek alfa artı beta 90 derece olacaktır. Büyük üçgene dikkat ettiğimde ise bir köşesi alfa, diğeri 90 derece. O zaman üçüncüsü de beta olacaktır. Buradaki beta oldu. O zaman BFC üçgeninde tepedeki C açısı da alfa olacaktır değerli arkadaşlarım. Öyleyse 3 açısı da eşit olduğu için EAD üçgeni ile BFC üçgeni benzer oldu. Alfanın karşısındaki AD uzunluğuna A dersem dikdörtgenin kenarı olduğu için BC uzunluğu da A olacaktır. Alfanın karşısında A var. A bölü benzerlik yaptığımda alfanın karşısında 6 var. Eşit olmalı. Soldaki EAD üçgeninde beta'nın karşısında 4 var. Bölü sağ tarafta da beta'nın karşısında A var. İçler dışlar çarpımı yaptığımda A kare eşittir 24 olacaktır. A'yı bulmak için her iki tarafın karekökünü aldığımda A buradan 2 kök 6 olarak bulunur. Doğru cevabımız E şıkkıdır. İkinci sorudayım. Sorumuzda şekil 1'deki kısmı şekil 2'ye taşıdığımızda uzun kenara 20 birim, şuraya 15 birim, buraya da 5 birim denilmiş. Ayrıca buralarda dik açılarla birbirine bağlanmış. Bizden istediği A noktasının zemine uzaklığı. O zaman hemen buradan bir dikme indirdiğimde işte bu uzunluğu soruyor bana. Şimdi 20, 15 ve dik üçgen 3'ün 5 katı, 4'ün 5 katı, 5'in 5 katından 25 birim olacaktır hipotenüsü. Devamında şuraya alfa açısı dersem, buraya da beta dersem alfa artı beta 90 derece olacaktır. Sağ tarafta ufak üçgende bakın bütünler açısı 90 ve alfa olursa o zaman burası da beta olacaktır. Tepedeki açı da alfa olacak. Bunu biraz büyütüp sağ tarafa çizdiğimde bakın tepedeki açı alfa, buradaki beta ve burada diklik var. Ayrıca hipotenüs uzunluğu da 5 birimmiş. Sol taraftaki üçgenle benzer oldu. Alfanın karşısı 4 çarpı 5 yani 4 ile orantılı. Beta'nın karşısı 3 çarpı 5 yani 3 ile orantılı. Hipotenüs 5 olduğu için öyleyse beta'nın karşısını 3 birim, alfanın karşısında 4 birim buluyorum. Böylece benden istediği yükseklik 3 birim olarak bulunur. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Üçüncü sorudayım. Sorumuzda A ve B kameraları bulunmaktaymış. A kamerası 165 birim uzunluğundaki mavi renkli direğin 5'te 2'sini görebiliyormuş. Öyleyse 165'i 2 bölü 5 ile çarptığımda 66 sonucunu bulurum.
Demek ki şurası 66 birim olacakmış. Devamında B kamerası 110 birim uzunluğundaki kırmızı renkli direğin uzunluğunun yarısını görebiliyor. O zaman 110'u da 1 bölü 2 ile çarptığımda 55 birim oluyor. Öyleyse şu uzunlukta 55 birim oldu. Kitabımızın 229. sayfasındaki bilgi alanında bu kuralı veriyoruz arkadaşlar. Şimdi 1 bölü şuraya x dediğimde 1 bölü x eşittir 1 bölü 55 artı 1 bölü 66 oluyor. Burada paydaları eşitlemek için birinciyi 6 ile ikinciyi de 5 ile genişlettiğimde pay kısmı 5 artı 6'dan 11 bölü aşağısı da 6 çarpı 55 eşittir 1 bölü x oluyor. Burada 55 ile 11 sadeleşti. Yani burada 5 kaldı. Demek ki 6 kere 5'ten 30, x'imizi 30 olarak buluyoruz. Devamında temel benzerlik teoremi yapabilmek için zemine paralel bir doğru çizdiğimde burada temel benzerlik teoremini uygulayabiliriz. Yukarıda bakın şu yeşille boyadığım iki üçgen kelebek benzerliğinden benzerliğe sahiptir. Çünkü 3 açısı da eşittir. Şimdi soldaki üçgen 55, sağdaki üçgen 66 birim uzunluğuna sahip. Aynı açıların gördüğü kenarlar. Öyleyse bakın bunları 11 ile sadeleştirdiğimde sol taraf 5, sağ taraf 6 birim olacaktır. Şimdi şöyle paralel çektiğimde bakın burası 5 birimse şurası 6 birim olacak. Bunu aşağı taşıdığımda burası 5 birim, burası 6 birim oldu. Şimdi temel benzerlik teoremi uyguladığımda 5'in tamamına oranı şurasının şu uzunluğa oranı olacaktır. O zaman 5'in 11'e oranı, diğer uzunlukları bulmak için şimdi şurada 55 birim kaldı. O zaman şurası da 55 birim olacaktır. 55, 66 ve şuradaki uzunluk 165 birim yapacaktı. Öyleyse şu uzunluk 44 birim olarak bulunacak. Demek ki bakın şunun 44'e oranı 5'in 11'e oranına eşit olmalı. Buna da A diyelim arkadaşlarım. A bölü 44 olacak. Soldaki paydayı buluyorum. O zaman 4 katını aldığımda A'yı 20 olarak buldum. Şimdi A'yı 20 olarak bulduk. X'i 30 olarak bulmuştuk. Şurası da taşıdığımda paralel olduğu için 55 birimdi. Bizden siyah direği istiyor. 30 artı 20 artı 55 diyebiliriz. 50 artı 55'ten 105 olarak bulunur. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Dördüncü sorudayım. Soldaki dik üçgene baktığımızda hipotenüsü 25, 5'in 5 katı. Diğer dik kenarı 4'ün 5 katı. O zaman 3, 4, 5 üçgeninden 3'ün 5 katından diğer AB kenarı da 15 birim olacaktır. Ayrıca burada alfa açısı vermiş. Şuraya da beta dersek alfa artı beta 90 derece olacaktır. Öyleyse büyük dik üçgende ABC dik üçgeninde açılarımıza baktığımızda alfa, beta ve diklik var. Sonra ADB küçük üçgeninde bakın alfa, beta 90 derece olmak zorunda. Çünkü alfa artı beta 90 dereceydi. Öyleyse 3 açısı eş olduğu için bu iki üçgen benzer olacaktır. Büyük ABC üçgeninde alfanın karşısı 15 yani 3 ile orantılı. O zaman Küçük ADB üçgeninde de alfanın karşısı 3 ile orantılı olacak. Ayrıca hipotenüs bakın 15. Yani 5'in 3 katı. O zaman alfanın karşısı küçük üçgende 3'ün 3 katından 9 birim olacak. Sonra beta'nın karşısı da 4 ile orantılı olduğu için 3'ün 4'ün 3 katından 12 olacaktır. Bulduğum uzunlukları şekil 2'de uyarlayalım arkadaşlarım. D üssü B üssü 12 birim oldu. Şurası 9 birim, şurası 15 birim. Şimdi AC önceden 20 birimdi. O zaman 9 birim, demek ki buraya 11 birim kaldı. Benden istediği D üssü C uzunluğu, o da 11 olarak bulunur. Doğru cevap D şıkkıdır. 5. sorudayız. Sorumuzda merdivenin alt ucu A noktasından B noktasına getirilirse, A'dan B'ye alırsam merdivenin üst ucu C noktasından kaç metre aşağı iner diye soruyor. Tahmin olarak yaklaşık olarak şöyle bir şey soruyor arkadaşlarım. Bakın aşağı indiriyoruz. Önceki dik üçgene baktığımda dik kenarları 30 metre ve 40 metre. O zaman 3'ün 10 katı, 4'ün 10 katı, 5'in 10 katından 50. Merdiven demek ki 50 birimmiş arkadaşlar. O zaman son durumda da 50 birim olacak. Dik kenarlardan birine dikkat ettiğimde 48. Diğerini bulmamızı istiyor. Şimdi bakın burada 7, 24, 25 özel üçgeni olabilir mi? 25'in 2 katı, 24'ün 2 katı da diğer dik kenar. O zaman bu da 7'nin 2 katı yani 14 birim olacaktır. Bakın burası 14. Öyleyse C noktasından ne kadar aşağı inmiş? 40 metreydi, 14 metre oldu. 26 metre aşağı inmiştir. Doğru cevabımız B şıkkıdır. 6. sorudayım. Zeynep hangi yönde kaç birim giderse Ayşe ile aynı noktada olur diyor. Şimdi basitçe şöyle diyelim. Zeynep yukarı gidecek ve sağa doğru gidecek. Yukarı gidecek, kuzeye gidecek, sağa gidecek, doğuya gidecek. O zaman 1, 2, 3, 4 birim kuzeye gitmesi lazım. 1, 2, 3, 4 birim de doğuya gitmesi lazım. Doğru cevabımız D şıkkı oluyor. 7. sorudayım. Bu tarz soruları sondan başa doğru çözün arkadaşlarım. Daha kolay olacaktır. Şimdi katladığım kısmı açıyorum. O zaman açtığımda şöyle oldu. Simetrik bir şekilde şu kestiğim kısımda şu şekli alacaktır. Devamında bakın iki parçayı daha açacağım böyle. O zaman şöyle 45 derece şeklinde açtığımda mavi şekilde açılacak. Şu sola bakıyordu. O zaman bu sefer aşağı doğru bakması gerekiyor. Çünkü 45 derece bakın PL'ye göre simetrik açtım. Sola bakıyorsa aşağı bakacak. Aynı şekilde sağa bakıyorsa aşağı bakacak şekilde açılmış oluyor. Doğru cevabımız B şıkkıdır.